Anne Gülşah Yılmaz on dokuz yaşında, baba Ercan Yılmaz ise yirmi altı. Genç karı koca yedi aylık Ayşenur Bebek'le birlikte Mersin'den Adana'ya kayınbaba Kamil Yılmaz'ı ziyarete gitmişlerdi. Ayşenur Bebek akşam saatlerinde ateşlendi ve halsiz düştü. Aile bebeği derhal mahalledeki bir tıp merkezinin acil ünitesine götürdü. Doktor bebeğin üşüttüğünü söyledi.
İğne yaptı. İki tane şurup yazdı. Bir de e, burun damlası yazdı.
Taburcu edilen aile eve geri döndü. Ancak kayınvalide bebekte bir gariplik sezdi.
Annem de kahvaltısını hazırladıktan sonra e, tekrar yanına gelmiş. Hani hasta halsiz diye kucağına alıp yani hani biraz keyfini getirmeye çalışmış. Bakmış ki gözünü açmış sonra kapatmış. Bir anda annem çığlık attı zaten, biz hep beraber kalktık. Sonra işte e, ev karıştı yani herkes eve geldi. Bizim bir komşu dedi ki havale geçirmiştir dedi. Hani biz de sevindik yani havale de geçirse yaşıyordur sonuçta.
Ölmüş müydü o anda?
O anda ölmüş işte. O anda ölmüştü. Hastaneye götürdüğümüzde ölmüştü.
Acılı aile bebeklerinin ölümünde doktoru suçlu görüyor.
Zaten biz bilmiyorduk bu götürdüğümüz yerin o doktorun çocuk doktoru olmadığını biz bilmiyorduk. Yani doktor sonuçta hani insan bilemez ki doktor bir şey bile, bilmiyor, anlamıyor diye hiç aklıma öyle bir şey gelmedi zaten.
Yılmaz çifti sağlık skandalı nedeniyle şimdi savcılığa suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.